Evet değerli dinleyiciler, migren hastalığını nasıl tanıyabiliriz? Baş ağrısı içerisinde en çok toplumda en çok görülen hastalıklardan bir tanesi migren, diğeri de gerilim baş ağrısı. Migren hastalığının belli başlı bazı özellikleri var ve bu özelliklere istinaden biz migren tanısını koyabiliyoruz. En çok hastalardan gelen ifadelerden yola çıkarsak orada bir yanlış anlaşılma oluyor bazen. Ben MR çektirdim, MR'da migren dediler ve ben bu tedaviyi verdiler. Bir kere MR çekilerek migren tanısı konulmaz. Bunu bilmek lazım. MR çekmenin amacı migren tanısı koymak için bir yoldur, doğru. Ama burada migren diyebilmek için baş ağrısına sebep olabilecek başka herhangi bir hastalığın olmadığını göstermek lazım migren kriterlerinin dışında. Bunu da tabii ki MR'la görebiliyoruz. Migrende belli başlı özellikler var dedik. Süre önemli. Migren hastası genelde ataklarını 3 saat ile 72 saat aralığında çekebilir. 3-5 saat de sürebilir, 3 günde sürebilir. İkinci olarak migren ağrısı genelde zonklayıcı, saplanıcı vasıfta olur ve çoğunlukla tek taraflıdır. İki taraflı da olabilir, istisnalar var tabii ki. Biz çoğunluktan bahsediyoruz. Onun dışında migrende çoğunluk hastada yine olmazsa olmaz bir kural değil ama mide bulantısı olur. Aynı zamanda ışık ve ses hassasiyeti olur. Fotofobi ve fonofobi dediğimiz. Yani hasta ağrı döneminde ışıktan da rahatsız olur, sesten de rahatsız olur. Bunun dışında migren hastası bu ağrı döneminde iş gücü kaybına uğrar. Yani çalışıyorsa iş yerinde çalışamaz, evde ise işlerini yapamaz. Yani tamamen bir iş gücü kaybı olur. Biz bu kriterlerden migren hastası olup olmadığını anlayabiliriz.